Ne olmuş lan burada?
Daha güzel olmamış mı?
Allah'ım yarabbim ya. Ne diyeyim ben şimdi sana? Ben neyin derdindeyim? Senin derdin ne be?
Ne oldu oğlum?
Allah Allah.
Ne oldu söyle. Anlat, belki bir faydam dokunur. Akıl veririm.
Ha ver. Ver akıl ver akıl. Akıl verirsin ya. <laughs> Sevsinler lan senin vereceğin aklı. Bugün akıl verirsin. Yarın oğlum dersin. Sonra defolup gidersin.
Dayınla konuştum. Buradayım.
Tamam hadi çık. Çık tamam yatacağım ben. Kafam beynim patlıyor sabahtan beri bir sürü şey.
Oğlum, yapma gözünü seveyim. Affet. Affetmek büyüklüktür. Sen beni küçük görüyorsun madem, o zaman sen büyüklük yap. Affet.
Tamam lan tamam. Tamam affedeyim. Önce affedeyim sonra ne yapayım? Onu da söyle. Ha? Anlat ya dinliyorum anlat. Ya. Susar kalırsın işte böyle. Kolay mı lan öyle? Ha? Gel affet deyince oluyor mu? İyi be. İki oda topla. Gömlek ütüle. Ha? Analık mı yaptın sen bana şimdi Huri Hanım? Analık mı yaptın? Tamam hadi git ya git. Gitsen git kocana git. Buralar sana göre değil.
Ben buradayım. Sen istesen de istemesen de ben buradayım.
Olma lan olma. Olma burada. Olma! Sen kocanla dünyaları gezerken ben burada bir başımaydım. Tek başımaydım ben. O zaman çıkıp gelecektin. Şimdi geçmişsin karşına affet beni oğlum. Affetmiyorum lan. Affetmiyorum. Geber lan şimdi vicdan azabından.
Ulan bana bak, sövüp sövüp durma. Seni burada eşek sudan gelinceye kadar döverim. İskender'in ordusu gelsin elimden alamaz.
Ne yapıyorsun lan? Çocuk mu var senin?
Kes! Sen çocukken de böyle zırlaksan az bile yapmışlar sana.
Lan yürü git bir kaza çıkacak şimdi elimden.
Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Vuracak mı? Vur. Hele bir vur. Hele bir vurma. Seni nasıl alıyorum ayağımın altına? Oğlum saf mısın sen? Ha? Saf mısın? Sen nasıl bir dünyada yaşıyorsun? Bir bak. Bir etrafına dön bak. Sen bilmiyor musun bu ailenin kurallarını? Ha? Kadının sözü ne zaman dinlenmiş ya? Beni geç, dayının kızlarına bak. Hangisi büyüğüne karşı gelebilmiş bir defa olsun? Öyle atıp tutmak kolay. Kocan da kocan, kocan da kocan. Ne kocası be? Ne kocası?
Zorla evlendirildim ben. Zorla. Anladın? Sevmediğim adamla yıllarımı geçirdim. Babam vefat etti. Ne oldu burada? Ne oldu? Vah bizim huriciğimize mi dediler? Beni pışpışladılar mı sanıyorsun? Aman dul kalmasın, aman kocasız kalmasın, aman sahipsiz kalmasın. Bana mı sordular bir kez olsun? Oğlunu özler misin diye. Bu kadının kocası gitmiş, oğlunu da biz almayalım mı dediler. Demediler. Sormadılar. Kopardılar. Ben seni görebilmek için sustum. Aklını başına topla şimdi. Haklısın. Ne desen, ne yapsan yerden göğe kadar haklısın. Sen burada anasız kaldın. Ama ben de orada oğulsuz kaldım. Bir otur düşün. Yalnız sen değil. Ben de haklıyım.